중요한 기회로서 자유롭고 적극적인 의견 개진을 통해 소기의 성과가 도출되기를 기대합니다.
Bugünkü toplantı, Kore şirketlerin faaliyetlerinde daha başarılı olması ve bölgesel ekonomik kalkınmaya daha da katkı bulunabilmesi için Kocaeli Valiliği tarafından nelerin destekleyebileceğini görünmesi için açısından önemli bir fırsat olacaktır. Tüm düşüncelerini özgür ve aktif bir şekilde ifade edilmesiyle e, toplantının arzu edilen sonuçlara ulaşmasını umuyorum.
Dost ülke Güney Kore'nin ülkemizde yatırım ve istihdama katkı sunması bizleri her daim mutlu ediyor. Bizler Kocaeli'yi tüm sektörlerde öne çıkan güçlü yönleriyle imajı yüksek bir şehir olarak yurt içi ve yurt dışında tanıtmak için hep birlikte var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Kocaeli şehrinde tüm sektörler bazında yapılan yabancı yatırımları ve bu yatırımların sürdürülebilirliğini destekliyoruz. Bu nedenle de e, Türkiye'ye güvenin, Türkiye'ye yatırım yapmaya devam edin. E, hem siz hem biz kazanalım.